Merhabalar arkadaşlar. Bugün bu yeni aldığım malzemeleri deneyeceğiz. Bu bir yüz spreyi, sivilcesi olanlar kullanıyor. Benim de bazı yerlerimde sivilce olduğu için kullanacağım. Bu da böyle gördüğünüz gibi. Rujlu. Çok güzel. O zaman hadi şundan deneyelim. Burada diyor ki bunu birazcık çalkalayıp direkt yüzünüze sıkın diyor. Çalkalayalım. Ve sıkıyorum. Aa, çok güzel oldu arkadaşlar. Evet. Yere düştü. Şimdi bunu deneyelim. Şöyle. Rengini merak ederseniz böyle pembeymiş. Nasıl arkadaşlar? Ben çok tatlı. Bir de buna lip gloss'u da var. Lip gloss'lu hali yani. Ben sadece lip gloss söyleyeceğim. Şöyle çok küçücük, çok tatlı. Ay bu çok oldu. Evet arkadaşlar, şu an düzenleme yapıyorum. Şu tatlılığa bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Yarın da anne her tadı hani böyle kapsülleri olan şişeyi deneyeceğiz. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum.